Merhabalar, ben Samet Akkaş. İşler Dijital programı yapımcısıyım. Bu videoyu da programı tanıtmak için çekiyorum. Günümüzde insanlar telefonlarıyla çok fazla vakit harcıyor ve telefonla yapabildiklerimizin sınırı her geçen gün artıyor. Daha on yıl öncesinde telefonla sadece mesajlaşıp konuşma yaparken bugün telefonla bankacılık işlemleri yapabiliyoruz, sosyal medya kullanıyoruz, fotoğraf çekip, video çekip bir şeyler satın alıp hatta bir şeyler satabiliyoruz. Durum böyleyken her geçen günde bu yapabildiklerimize bir yenisi eklenirken ayak uydurmak biraz zor olabiliyor. İşler Dijital programı da bu yeni çıkan uygulamaları tanıtmak üzerine hazırlanmış bir program. Bir tanıtım programı, eğlence ve tanıtım programı. Program içerik olarak çoğunluğu röportajlardan oluşacak. Röportajları da uygulamaların kurucularıyla gerçekleştireceğim. Onlara soracağım üçer tane soru var. Bunlar birincisi, uygulamanız nedir, ne işe yarar? İkincisi, uygulamayı geliştirirken ilham aldığınız bir şey var mı? Uygulamanın hikayesi nedir? Üçüncüsü, uygulamanın amaçladığı şey nedir? Diye üç tane sorum var. Bunların haricinde bunları yakın çekimle çekeceğim. Ve stok görüntüleri de geniş çekim, geniş plan olarak yer vereceğim programında. Programın çekeceğim bölümü için kurguladığım üç tane uygulama var. Bu uygulamaların birincisi online uyuşturucu satın alabileceğiniz bir uygulama. Diğer bir uygulama kamera şovları yapan bir hanımefendinin kurduğu bir uygulama olacak. Diğer uygulama ise anlık motivasyon konuşması alabileceğiniz herhangi bir konuda anlık acil hattı, motivasyon konuşması acil hattı uygulaması olacak. Bahsettiğim gibi bu uygulamaların saha görüntülerine, yani uygulamayı kullananların da kullanırken videolarına yer vereceğim programda. Böyle eğlenceli, tempolu, müzik eşliğinde çapraz kurgulanmış bir program yapmak istiyorum. Benim programım bu.